Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İvrindi Gençlik Merkezi Akıl ve Zeka Oyunları Kulübü olarak önereceğim oyunun adı KULAMİ oyunu. KULAMİ oyunu sekize sekiz bir düzen üzerine oynanıyor. Bu oyun ikili, üçlü, dörtlü, altılı ahşap bloklarla oluşturulan sekize sekiz bir düzlem ile oynanıyor dediğim gibi. Ve oyunda yirmi sekiz tane siyah, yirmi sekiz tane kırmızı bilye var arkadaşlar. Ve oyunda son oynanan yeri belirtmek adına bir tane kırmızı ve bir tane siyah halka var. Oyun kurayla başlıyor arkadaşlar. Kurayı kazanan kişi kırmızı bilyeyle oyuna başlamış oluyor. Ee, daha sonra diyelim ki oyun başladı. Dediğim gibi bu e, düzlemi de ne yapacağız? Yönergeye uygun şekilde oluşturacağız arkadaşlar. Oyunu kazanan kişi kırmızı bilyeye başladığı zaman oyuna, oynadığı herhangi bir yere oynadıktan sonra son oynadığı yeri belli etmek adına kırmızı halkayı, kendi rengindeki halkayı son oynadığı bilyenin üzerine koyuyor. Sıra siyah bilyeye sahip kişiye geçiyor. Siyah bilyeye sahip kişi, o siyah bilyeye sahip kişinin oynaması gereken yer ise kırmızı bilyenin son oynadığı yerin yatayına veya dikeyine oynaması, oynaması gerekiyor arkadaşlar. Yani oyunlar, oyundaki kurallardan biri şu: e, rakip bilyeye sahip kişi kırmızı bilyenin son oynadığı parsele oynayamaz ve kendi son oynadığı parsele oynayamaz arkadaşlar. Oynaması gereken yer kırmızı bilyenin son oynadığı yerin yatayına ve dikeyine farklı bir parsel oynaması gerekiyor. Diyelim ki siyah bilyeye sahip kişi buraya oynadı ve yerleştirdi. Sıra tekrardan kırmızı bilyeye sahip kişiye geçmiş oluyor. Kırmızı bilyeye sahip kişi kendi son oynadığı yere oynayamıyor. Siyah bilyeye so- oynadığı son parsel oynayamıyor. Hem kendi son oynadığı parsel oynayamayacak, hem siyah bilyenin oynadığı son parsel oynayamayacak. Oynaması gereken yer ise kırmızı bilyeye sahip kişinin siyah bilyenin yatayına veya dikeyine. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben. Şurada e, gördüğünüz gibi kırmızı bilyenin son oynadığı parsel bu. E, buraya oynamaz. Neden? Şu siyah bilyeye sahip siyah bilyenin son oynadığı yer burası. Buraya oynayamaz. Yatayında ama oynayamaz. Neden? Çünkü kırmızı bilyeye sahip kişi buraya oynamıştı zaten son oynadığı yer. Buraya oynayamaz. Neden? Çünkü siyah bilyeye sahip kişi son oynadığı son parsel burası. Oynaması gereken yer ne? Kırmızı siyah bilyenin son oynadığı yerin yatayında veya dikeyinde. Ya buraya ya buraya. Buraya oynayamayacağına göre ya buraya oynamak zorunda ya da şuralardan bir yerlere oynamak zorunda. Diyelim ki buraya oynadı. Sıra tekrardan siyah bilyeye sahip kişiye geçmiş oluyor. Peki ne oluyor kırmızı bilyeye oynadıktan sonra? Son oynadığı yere göre buraya koyuyoruz. Ve sıra siyah bilyeye sahip kişiye geçmiş oluyor. Nereye oynayacak? Son oynanan yerin, kırmızı bilyenin son oynanan yerdeki yatayına veya dikeyine. Buraya oynayamaz. Neden? Çünkü En son buraya oynandı. Kırmızı bilye tarafından buraya oynanamaz. Çünkü siyah bilye en son buraya oynandı. Oynaması gereken yer ya burası, ya burası ya da şurası olacak. Buraya oynadı ve tekrardan aldı. Son oynadığı yeri belirtmek adına halkayı üstüne koydu. Ve ondan sonra oyun sırayla devam ediyor. Diyelim ki oyun devam etmiş olsun. Şöyle ilerletelim. Oyun ilerlemiş olsun. Arkadaşlar hmm, oyun devam ediyor bu şekilde. Şimdi belirtmek istediğim noktalardan biri şu. Kırmızı bilyenin son oynadığı yerin yatayında veya dikeyinde. Buraya oynayamaz. Neden? Çünkü en son buraya oynandı zaten siyah bilye tarafından. Bu parsel oynandı. Buraya oynayabilir. Neden? Çünkü son oynanan yer burası değil. Buraya koydu ve buraya oynadı. Sonrasında geldi buraya koydu. Oyun ilerlemiş olsun. Biraz hızlandıralım oyunu. Diyelim oyun bu şekilde sırayla devam ediyor arkadaşlar. Oyun sonunda bir parselle en fazla bilyeye sahip olan kişi oyunu kazanmış oluyor. Ee, oyunu biraz daha hızlandıralım. Evet, diyelim ki oyun bu şekilde ilerlemiş oldu. Ee, ve hamle kalmayana kadar oyun devam edecek. Oyun sonunda bir parselle en fazla bilyeye sahip kişi oyunu kazanmış oluyor arkadaşlar. Siyah bilye hangi bilye çoğunluktaysa o bilyeye sahip kişi o parseli ele geçiyor arkadaşlar. Bir parselde eğer çoğunluk siyah bilyedeyse o parsel siyah bilyeye sahip kişinin oluyor. Kırmızı bilye ise bir parsel en fazla bilyeye sahip parsel o kırmızı bilyeye sahip kişi olmuş oluyor. Ve eşit sayıdaki bilyeler ise ne oluyor arkadaşlar? Berabere sayılmış oluyor. Ve oyun sonunda en çok parsele sahip kişi oyunu kazanmış oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi oyun keyifli bir oyun. İki kişiyle oynanan bir oyun. Oyunun getirileri akıl yürütme, strateji geliştirme, hızlı düşünme, dikkat geliştirme, odaklanma gibi becerileri geliştiriyor arkadaşlar. Ee, mesela bu oyun bu şekilde oynanmış olsun, ilerlemiş olsun. Şu şekilde bir çoğunluk olmuş oluyor ve oyun bu şekilde tamamlanıyor. Oyun sonunda bir parselde eğer sadece bir renkteki e, bilye varsa bile o o renkteki bilyeye sahip kişinin oluyor ve oyun sonunda şu şekilde bir ne oldu? Bir sonlanma oldu.
Gördüğünüz gibi en çok parsele sahip kişi oyunu kazanmış oluyor. Eşit sayıdaki bir parseldeki eşit sayıdaki bilyeler ise berabere sayılıyor ve onlar etki etmiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun çok keyifli bir oyun. Şimdiden sizlere keyifli oyunlar dilerim. Görüşmek üzere.